Evet, Emre ve Hüseyin. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk hocam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi harika bir maç oynadınız. Bir kere sizi çok uzun yıllardan beri tanıyan birisi olarak sizinle çok gurur duyduğumu ve size teşekkür etmek istediğimi söylemek istiyorum başlangıçta.
Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz hocam.
Biz de herkese teşekkür ederiz.
Şimdi hem bu turnuvanın bir numaralı seri başı olan Fransızlar aynı zamanda dünya sıralamasında da büyük bir yerleri var. Ve 3. sette çok geriden geldiniz. 20-15'ti yanılmıyorsam skor. Oradan geri geldiniz. Öncelikle o anda ne düşünüyordunuz onu çok merak ediyorum.
Ee, öncelikle maça biz e, çok iyi başladık aslında. E, alacağımıza inanıyorduk. İnanarak başladık. Ancak ikinci sette e, biraz geriye düştük oyun soğumasıyla birlikte. İkinci seti verdik. Ancak üçüncü, üçüncü sette de çok iyi başladık. E, sonlara doğru yine geriye düştük ama hiçbir zaman maçı kazanacağımız inancını kaybetmedik. Emre arkadaşımla birlikte son ana kadar maçı bırakmadık ve e, kazandık. Bunun için çok mutluyum yani. E, herkese çok teşekkür ederim. Öncelikle Cengiz Hocama, Federasyon Başkanı, sizlere, herkese, aileme çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ya biz teşekkür ederiz. Yani bu harika maçı bize yaşattığınız için. Ama şimdi sırada Emre de var. Emre'nin de düşüncelerini almak istiyorum ben.
Biz hiç inancımızı kaybetmedik maçı, maça dair. Hep son ana kadar umudumuzu koruduk. Hep o şekilde oyunumuzu devam ettirmeye çalıştık. Bazı maç içinde konsantre kaybına uğradık ama fakat sonra tekrardan maça toplandık. Hani bu sevinci ülkemize yaşattığımız için çok mutluyuz. Yani ilk defa oluyor bizim için de. Gerçekten çok mutluyuz. Tarif edilemeyecek bir duygu.
Ya hakikaten öyle. Ben sizi uzun zamandır tanıyan birisi olarak badmintonu ne kadar çok sevdiğinizi, ne kadar çok fedakarlık yaptığınızı iyi biliyorum. O yüzden de sizin için o bir o kadar daha seviniyorum. Yalnız tabii bitmedi. Bir gün daha var. Yarın final maçı var. Onun için de aynı bu şekilde motive, konsantre olmamız gerekiyor. Yarın için neler söyleyeceksiniz?
E, Öncelikle dediğiniz gibi e, bitmedi daha. E, hedefimiz altın madalya almak. E, böyle oynadığımız şekilde e, Hırvatları veya Slovenleri de yeneceğimizi düşünüyorum. E, inancımızı kaybetmeden umarım ilk defa badmintonda ülkemize altın madalya getirmeyi e, temenni ediyorum yani umut ediyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Emre?
Biz biz böyle oynamaya devam edersek bizim önümüzde kimse duramaz. Ben ona inanıyorum. Herkesin desteklerini bekliyoruz. Sağ olsun herkes arkamızda durdu. Sağ olsun herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ben de hem sizin hocanıza hem de ailenize çok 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 teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Yarın için başarılar çocuklar.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.